Ben İzmir Banliyö yani İZBAN trenlerine bineceğim zaman görme engelli biri olarak her zaman bir güvenlik görevlisiyle beraber inmek zorundaymışım gibi davranılıyor. Ve bu davranışa da bizzat güvenlik görevlileri tarafından maruz kalıyoruz. Bunu Twitter'dan duyurduğumda haber yapmıştık. Daha sonra bu olay duyuldu ve ben yine aynı istasyonlara gittiğim zaman isterseniz size hiç dokunmayabiliriz, isterseniz size hiç yardım etmeyebiliriz gibi böyle altı kalın kalın çizgili bir şekilde uyarılarda bulunuluyor. Evet, bu olumlu bir gelişme olabilir ama bence olumlu bir gelişme olmasından ziyade ben artık tanınıyorum ve bir olumsuzluk olmasın diye bana bu şekilde davranılıyor ve genel olaraksa aynı tavır devam ediyor.
Ben İzban'da görevli olan güvenliklere bana siz deme, sen deme hakkını ya da kendisinden 28 yaş küçükmüşüm ve 0-6 yaş grubu bir çocukmuşum gibi davranma hakkını kimseye vermiyorum.
Şimdi bu şu anlama gelmiyor. Biz hiçbirimiz hiçbir görmeyen güvenlik desteği istemiyor anlamına gelmiyor. İsteyenler, ihtiyaç duyanlar elbet olabilir. Şehir dışından gelmiştir, istasyonu bilmiyordur ya da şehrin o bölgesine ilk defa geliyordur, istasyonu bilmiyordur, destek almaya ihtiyacı vardır, alabilir, almalıdır. Ama bunun dayatılması, yani her kör ihtiyaç duymak zorunda, her köre yardım etmek zorundayız ve biz her körün güvenliğinden sorumluyuz anlayışı bizi çileden çıkaran anlayış.
Kızım yanımdayken özellikle kendimi çok yani rencide olmuş hissediyorum, rahatsız oluyorum. Çünkü bizim onu öğrettiğimiz şey bu değil. Biz bunu öğretmiyoruz.
Görevliler de diyorlar ki bu emir bize yukarıdan geldi, siz bize emanetsiniz ki ben 18 yaşından büyük bir bireyim. Kaldı ki bir çocuk da olsam güvenlik görevlisine emanet olmam gerçekçi bir şey değil.
Sadece güvenliklerin biz istediğimizde, bizim istediğimiz kadar bize yardım etmesini istiyorum. Kolumuza da gardiyan gibi yapışmadan <laughs> mümkünse.